Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Turkcell'de bedava internet nasıl kazanabiliriz? Yani Turkcell'de bedava iki gigabayt internet nasıl kazanabiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar şimdi ben bir yöntem ile Turkcell'de iki gigabayt bedava internet kazanacağım. Bunu da yaparken sizlere nasıl yaptığımı göstermiş olacağım. Öncelikle bu yöntemi yapabilmek için Play Store veya App Store'dan Paycell uygulamasını telefonumuza indiriyoruz. Paycell arkadaşlar Turkcell'in bir uygulamasıdır. Daha sonra Paycell'e telefon numaramız ile giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra bakın aşağıya indiğimizde en altta arkadaşını davet et, hem sen kazan hem de arkadaşın kazansın seçeneği var. Ya da arkadaşlar bakın sol üst köşede profilimiz var. Sol üstten profilimize basıyoruz. Bastıktan sonra bakın burada da aşağıda arkadaşını davet et seçeneğimiz var. Arkadaşını davet ete basıyoruz ve burada aşağıdan kişileri seçe bastığımızda rehberimizdeki numaralar çıkıyor. Rehberimizden istediğimiz kişileri seçiyoruz ve Paycell'e davet ediyoruz. Davet ettiğimizde arkadaşlar onlara bizim davet kodumuz gönderiliyor. Biz bu davet kodunu gönderdikten sonra davet ettiğimiz kişi telefonuna Paycell uygulamasını indirip kendi telefon numarası ile Paycell'e giriş yapıyor. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar sol üst köşedeki kendi profiline basıyor. Bastıktan sonra bakın en aşağıda davet kodunu gir seçeneğimiz var. Davet kodunu gire basıyor ve sizin gönderdiğiniz davet kodunu buraya yazıp aşağıdan onaylaya bastığında hem davet ettiğiniz kişi iki bin beş yüz Paycell puan kazanıyor hem de siz iki bin beş yüz Paycell puan kazanıyorsunuz. Bu puanlarla arkadaşlar internet alabiliyoruz. Peki bunu nasıl yapacağız? Bakın sağ alt köşeden fırsatlar seçeneğine basıyoruz ve burada ortada hediye dünyam seçeneği var. Hediye dünyama bastığımızda kazandığımız puanlarla alabileceğimiz hediyeler gözüküyor. Mesela günlük bir gigabayt internet bin puan arkadaşlar. Bunu iki defa alabiliyorsunuz. Videoyu beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.